İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm konusunu bizlere sık sık hatırlatmıştır. Ölümün ciddiyetini, ölümün gerçekten herkes için dünya hayatında bir son olduğunu, ahiret hayatının bir başlangıcı olduğunu, ölümün insanlar istese de istemese de kaçınılmaz bir son olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere mübarek hadis-i şeriflerinde hatırlatmıştır. Hatta öyle ki bazen biz anlayalım diye Efendimiz böyle insanların adeta dağdaki çobanın da üniversitedeki profesörün de rahat anlaması için bazen şekillerle anlatmıştır. Mesela bir gün Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haddan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hududen. Bir gün Efendimiz şöyle bir çizgiler çizdi yere, böyle bir çubukla birlikte o kumun toprağın üzerine bazı şekiller çizdi. Çizmiş olduğu bir çizgiyi gösterdi ki hadel insan, bu insandır dedi. Yani anlayalım, bak bu insan, böyle anlaşılsın diye. Ve hada eceluhu, onun hemen bitişinde olan bir çizgiyi de gösterdi ki bu da insanın ecelidir. Yani insandır diye çizmiş olduğu çizginin hemen bitişiğinde. Bu da insandır. Bir de Efendimiz insanın emellerini, hayallerini, planlarını, projelerini, yaşama hayallerini, yaşama ümitlerini vesaire. Bir de onlar da, o da bunun böyle hayat emeli, ümit ettiği planları, projeleri de ileriye bir çizgi çizdi. Sonra Efendimiz buyurdular ki فَبَيْنَمَا هُوَ كَذَٰلِكَ, o bu haldeyken, yani hemen onun yanı başında ecel durur iken, o sanki ecel kendisine gelmeyecekmiş gibi böyle bir hayatını yaşar, idame ettirirken, plan projelerini düşürürken, اِذَا جَاءَ الْخَطُّ الْاَقْرَبُ, ona en yakın çizgi olan ecel gelir, onu bulur buyurdu. Yani hepimizin bir emeli var, ümidi var, planı var, programı var, yapacaklar listemiz var, hayallerimiz var. Efendim bu haftaya ya da bugüne, bu aya, bu seneye, önümüzdeki yıllara yapacağımız programlarımız var. Ama işte Efendimiz diyor ki insanlar bu tür şeylerle meşgul olurken onlara bu emellerinden, hayallerinden, plan ve projelerinden daha yakın olan ecel gelir, onu bulur buyurdu. Demek ki Efendimiz burada bize neyi hatırlatıyor? Ecel bize çok yakın, ölüm bize çok yakın. Dolayısıyla ölüme ve ölüm ötesine hazırlık yapmamız lazım. Rabbimiz cümlemizi ölüme en güzel bir şekilde hazırlık yapan kullarından eylesin. Hatta bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyu şöyle de izah ettiler. Haddan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme haddan murabbiyan. Şöyle bir gün şu dikdörtgen çizdi. Dikdörtgen bir çizgi çizdi çubukla. Ve hadda haddan fil vesati hariceten minhu. Bir de o dikdörtgenin ortasından dışarıya doğru bir çizgi çizdi. Sonra o çizginin etrafına çizgiler çizdi. Altına üstüne çizgiler çizdi. Sonra Efendimiz buyurdular ki Hadel insan, o dikdörtgenin içerisindeki çizgi bu insandır dedi. Ama o insan ve hada ecelehu muhidan, o dikdörtgenin etrafı her tarafı da zaten onun ecelidir dedi. Yani eceli olduğu gibi insanı kuşatmış dedi. Onun insana bazı sıkıntılar, dertler, problemler, meşakkatler, şunlar bunlar gelir böyle. İnsan birisinden kurtulduğu zaman diğerine yakalar. Hasta olur, iflas olur, ekonomik sıkıntı olur, ailevi huzursuzluk olur, efendim şu olur, bu olur. İnsan habire yaşadığı hayat boyunca bir sıkıntıdan kurtulsa, bir dertten kurtulsa bir başka derde, bir başka sıkıntıdan kurtulsa bir başka sıkıntıya düçar olur. Bu böyle devam eder. Nihayetinde ecel onu kuşatmıştır. Onun hemen emellerine, hayallerine ulaşamadan ecel onu bulup yakalar buyurdu Efendimiz. Dolayısıyla bütün bu anlatmalarında Efendimizin çizgilerle ifade etmesinde bize verilen mesaj, ölüm bizi çepeçevre kuşatmıştır. Ölüm artık mecburi istikamettir. Dolayısıyla ölüme hazırlanmalı ve ölüm ötesine hazırlanmalıyız.